Şu an öyle sert kokular geliyor ki. Oh, oh. Hasip. Say sabatika. Öyle bir güzel kokusu var ki aç odaya parfüm niyetine odanda dursun yani. Bunlar da buranın minibüsü abi. Tavla kap. Yisip. Open cup. Şifa olsun. Oh. Oh. Herkese selam. Şimdi burada night market var. O. Pazar yani aslında oraya gidiyoruz. Karnım aç, bir şeyler yiyeceğim. Hem de gezeceğim. Size de etrafı göstermek istiyorum. Şu an neredeyim diye soruyor olursanız kafamda kask yok. Scooter taksiler var abi Tayland'da bu şekilde. Ne kadar güvenli diye soracak olursanız eğer 50-50 abi. Bilemiyorsun. Umarım başımıza bir şey gelmez tabii. Markete de geldik sayılır zaten bu arada. Hemen şu köşede bir yerde olması lazım. Oo. Trafik şahane bugün cuma. Hoppa hoppa. Reis şu ileride solda bizi bırakması lazım. Gözüme sinek girdi lan. There we go. Geldik. Tavla kap. Yisip. Open cup. Oh şimdi lan bir garip oldum motordan inince. Şimdi bakalım ne var ne yok. Bir şeyler alacağım, yiyeceğim. Aklımda birkaç şey var. Bulursam alacağım. Sonra hep beraber devam ederiz zaten. Buralar hep kıyafet, aksesuar şu anda ha. Ha, sahte kamera şeyleri. Şu ilerisi yemek şu an var ya, bir yemek kokuyor burası. Üf, farklı farklı tatlar. Farklı farklı. Bu arada şuna durian diyor. Durian. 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 Durianları her yerde yiyemiyorsunuz abi. Çünkü kokuyor. Herkes durian alıyor şu anda. Şu Vietnam tarzı çorbanın şeyini alıyorum kokusunu şuradan şu anda. Bir yerden bir müzik sesleri geliyor ama. Aa, abimiz orada söylüyormuş lan. Bak şöyle şeyler var. İstediğinizi topluyorsunuz. Ondan sonra veriyorsunuz abi, size oradan istediğiniz çorba hazırlıyorlar. Şahane. Okey.
Kızarmalar var, kızartmalar var, balık ürünleri var. On bir sürü yemek var lan. Şu bayağı lezzetli bu arada. Oo, sushi. Salmon. Acaba somon alsam mı ya? Ya da şöyle bir gideyim, bakayım önce ne var ne yok. Benim bir tane yoğurt yiyesim vardı. Meyveli güzel yoğurt yapıyorlar ama galiba bugün burada değiller. Başka şeyler bakacağım artık ya. Oo, şunlara bak lan.
YouTube Premium คือ YouTube แบบไม่มีโฆษณา และมา พร้อมกับแอป YouTube Music ดูวิดีโอได้แบบไม่ขาดตอน และใช้แอปที่สร้างมาเพื่อไทยฟัง
Yummy. Just recording. Bıldırcın yumurtası. Hem. Oo, kebap. Ama bizim kebaba bayağı oldukça uzak tatlar. Şu an ne yiyeceğim, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Bir kokonat suyuna da ihtiyacım var. Sağlam bir kokonat suyu içeyim. Burası şöyle. I remember this. Oo. Bu kokonatlı güzel bir şey abi. Bayağı lezzetli.
กล่องนี้นะ
Hello kap.
ค่ะ50 บาท
Hasip. 50. Hasip. 50. Heh. Elimizde bak kaç lan bu? Oh, 50. Okey. Tayland dilini de öğrenmeye başlıyorum ha. Hasip.
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
Kokonatlı tatlımızı aldık. Bakalım sırada ne var? Şunlara bak. Ah. Şu an öyle sert kokular geliyor ki burnum birazcık yaktı böyle içim içim. Aa, sushi. Sushi alsam mı lan acaba? Kafamı vuracağım. Aha, coconut. Burası benim favori coconut shop'um. Sawadee krap. Say sawadee krap. Efsane. Oh. Ay oy. Şifa olsun. Oh. Oh. Yummy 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 yummy. Yummy yummy yummy. Kapın kap. Kapın kap. Thank you. Bye bye.
Aga rahat kamerayı bile tutamıyorum. Şunlar sürekli kafama çarpıyor. Bak şöyle. Şunlar. Kamerayı şöyle kaldırsam oraya çarpacağım zaten. Sürekli kafamı da eğmek zorundayım bir yandan. Spring roll. Ah, no. Oo, şunlara bak. You wanna have it? Buradan çıkışta kafam yamulacak. Bir yandan da acayip sıcak. Çünkü herkes yemek pişiriyor bir taraftan. Şuradan sushi alacağım abi.
มาดูก่อนได้ครับ
Sawasdee krap. Farklı farklı sushi'ler var abi. Hem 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 hem.
10, 10 and then one free. If you buy 10.
101ครับ
Okay.
Kamera nasıl kullanacağını öğretemedim.
Whatever you want.
Tabak şahane yalnız yani.
ขออนุญาตนะครับ
Bazısı 15, şunlar 20, şunlar 10 baht. How much?
200.
Aa, hepsi 11 tane aldım totalde. 200 baht. Fena değil. Okay. ขอบคุณครับ. Aha, meyve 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 alacağım. I want to have fruit. What fruit they have? Guava alacağım bir tane. 20? Okay. Scan ครับ.
Okay.
Do you have cash?
I have cash.
Okay, pay cash. Nakit paramız varmış. ขอบคุณครับ. Bakın şöyle hazır kesilmiş bir sürü meyve var. Farklı farklı, bunlar da sosları ama ben sos kullanmıyorum. Heh. Neyse, hadi devam. Şöyle çılgın bir şey var. Abla sosisleri var. Oh, oh. İstediğinizi seçiyorsunuz. Sosa yatırıp burada pişiriyorlar. สวัสดีครับ. Oh, how many stick you gonna grab? Two. Oh. Aa, bak bak bak. Harekete bak. Oh.
30 บาทจ้ะพี่
Hoppa. เท่าไหร่ครับ 30, 40.
30 บาท
I sold 40.
30.
Ah, I couldn't take it. Şimdi asıl macera abi burada karşıya geçmek. Haydi bakalım. Bak 50-50 safety. Annem, annem, annem. Let's go.
Geçtik lan kazasız belasız. Arkada oturma yerleri var. Oraya gidip bir bakacağız bakalım. Şu an acayip terledim. Çünkü market içerisi çok sıcak abi. Herkes farklı farklı şeyler pişiriyor. Balıktan bilmem nesine, tavuk, dana, bıldırcın, güvercin. Bir sürü farklı farklı şey pişiriyorlar. Ve soslar, onların kokusu, bu derken terliyorsun. Eve geçince hala bir duş almam lazım. Night marketler böyle işte abi. Herkes burada böyle akşamları gidiyor bir şeyler almaya. Kimse evinde doğru düzgün yemek pişirmiyor. İnsanlar akşamları sosyalleşiyor. Niye? Çünkü Tayland çok sıcak. Acayip sıcak. Dolayısıyla millet akşamları sosyalleşmek istiyor. Yani düşün, böyle yerler çok normal. Luna Park gibi abi. Farklı farklı etkinlikleri koyuyorlar ki insanlar gelsin. Takılan zil. Buraya oturuyoruz kankiler. Götümüzü yerleştirelim. Hop. Hop. Ay. Yoruldum açıkçası. Sıcak yoruyor, boğuyor bir yandan da. O yüzden abi. Oh. Buzla dayamışlar içerisine. Çiçek. Sushi'yi çıkartalım aga. Oh yeah. Ha. Soy sosunu buna koymuşlar. Ay. Sivrisinek.
Mosi?
Yeah. Bağlım tadı nasıl? Bu fiyata rağmen fena değil bu arada. Tadı. Somonlu yedim. Şöyle bir şey var. Bunu da yiyeceğim. Bu da güzel. Bugün cuma, enteresan bir şekilde kalabalık değil. Normalde böyle yerler cuma günleri enteresan kalabalık olur. Yani zehir gibi insan kaynağı normalde. Acayip gürültülü müzikler, oturacak yer bile bulmak zor olur. Enteresan bir şekilde sessiz.
Bebek ahtapot. <laughs> Abi Tayland'da en çok sevdiğim, en çok hoşuma giden şeylerden birisi bu köpek arkadaşım. Şaka yaptım lan. Sen de şeysin ama yemekten bahsediyorum. Yemekler bak, sushi aldık. 11 parça, 10 tane alanın bir tane bedavaydı. Güzel bu arada. 200 baht diye. 200 baht ödedik abi. 200 baht Türk parasıyla 250 lira yapıyor. 250 liraya böyle bir kutu, yani karnınızı doyuruyor neredeyse. Sushi yiyorsunuz abi. Yani yemek ucuz. Şu coconut 25 baht falan. O da herhalde 30-35 Türk lirası falan yapıyor. Taze yani, hani tatlı ama içerisinde bir şeker yok. Kendisi tatlı bu coconut'ın. Bir sürü şey aldık, ucuz abi. 40 lira, 50 lira. Yani burada kira işini çözdüğünüz zaman abi yemek acayip keyifli. Yani evinizde yemek pişirmeyin. Orta geliriniz varsa çıkın dışarıda rahat rahat yiyin. Hatta o yüzden buraya taşınan bir sürü emekli var. Özellikle böyle Amerika'dan falan taşınanlar. Adamın emeklilik maaşı abi 1000-1500 dolar bile desen. 500 dolarını veriyor abi kirasına. Kalan 1000 dolarla babalar gibi besleniyorlar. Bitti gitti. Başka neye ihtiyacım var? İnsanlar gülümsüyor. Herkes mutlu. Karnını doyuruyorsun. Kavga yok, suç yok. Şuraya telefonumu bırakayım gideyim, geleyim telefonumu burada bulurum. İnsanlar motosikletlerini anahtarıyla beraber üstüne bırakıp bir yerlere gidiyorlar. Üstüne yemek bırakıp gidiyorlar. Olayım var, onu anlatayım. Ayakkabı almıştık. Güzel de para vermiştim Avustralya'dayken. Ya kirlendi, bir yerlere gittik böyle arazi tarzında bir yerde. Bayağı kirlenmişti, çamur oldu. Bizim hatun yıkadı abi onu. Sonra biz de sitede oturuyoruz böyle. Etrafta yani onlarca, belki de yüzlerce blok var, tamam mı? Çoluk, çocuk, farklı farklı tipler. Bir sürü insan kaynıyor yani. Dışarıda otoparka gitti, ayakkabıları arabanın üstüne koydu. Çünkü güneşli ya burası, sıcak ya. Arabanın kaputunun üstüne koydu ayakkabıları. Dedim ki ne çalarlar. Dedi ki burası Tayland, bir şey olmaz. Yemin ediyorum onu Türkiye'de yapsam veya Avustralya'da yapsaydım o ayakkabı gitmişti. Geldim, aradan kaç saat geçti, ayakkabılar hala orada duruyor. Şey yani oradan muhtemelen onlarca insan geldi, geçti, gitti, bir tanesi bile bakmıyor abi. Tayland böyle bir yer. Kimsenin gözü kimsenin malında değil ve güvenli bir yer. Yemek de ucuz. Daha ne ihtiyacım var zaten. Sinirli, gergin insanlara falan sinirini, gerginliğini alan bir ülke enteresan bir şekilde. Çünkü herkes gülümsüyor. Herkes gülümsüyünce sen de gülümsemeye başlıyorsun. Bu arada burada yemek aldığınızda, içecek aldığınızda çok normal bir şey. Genellikle böyle poşetin içerisine koyuyorlar. <laughs> Üstüne de fiyatını yazmışlar. 20 baht diye. Bu guava meyvesi. Elma gibi bir şey. Armutla elma karışımı gibi bir tadı var. Seviyorum, hafif bir meyve. Hem de vitamin hem de ne derler lif kaynağı işte abi. Mis gibi yemek sonrası atıştırmalık.
O zaman açmada ama oldukça beceriksizim. Yemekte çok iyiyim. I hate this.
5 minutes later.
Hiçbir zaman açmayı beceremiyorum. Of course. <laughs> Bizimki Tayland'da tabii ki. Zırt diye açıyor. Böyle bir meyve. Is a worm.
No.
Kurt mu lan acaba bu dedim de burada değilmiş. <laughs> It's soft.
Mm.
Yumuşak, yumuş yumuş. Şey yok. Bazı çıtır çıtır oluyor. Lan bu kurt lan bu. It's a worm.
It's not a one. It's I see.
Look.
Ah, you just eat other one. Yeah.
Ya worm da şey, kurt da aslında bir protein, et. Ama yemeyeceğim. Emin değilim kurta benziyor benzemiyor da yemeyeyim ben. Aga asıl olay bu ya. Hindistan cevizi tatlı. Ek madde yok içerisinde. Abi çok güzel ya. Ama bugün spor yaptım, yemek istemiyorum. Öyle bir güzel kokusu var ki aç odaya, parfüm niyetine odanda dursun yani. You want to eat this one? Yum, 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 yum. Burası serin şu an. Hisseden 30 dereceymiş. Ben serin diyorum yani. Düşün, öyle bir aradaki fark var. Look up. You want? One pack maybe. Arkadaşım birisi şey satıyor da. Neydi o? Yer fıstığı. Dedik bir tane alalım bari. 20 lira. Durumu pek hoş görünmüyor arkadaşım yani şey. Para ihtiyacı var muhtemelen. Burada fakir kesimde çok bildiğiniz üzere. Yani yiyesimiz yok ama aldık. Çünkü şey, herkes evine ekmek götürmeye çalışıyor arkadaşlar. O yüzden onları da destekliyoruz. Ne yapalım? Bu arkadaşlar, bu coconutlı dediğim, oh. Pirinç unundan, coconut sütünden ve coconut'ın kendisinden yapılma bir tatlı. O yüzden çok da günahı olan bir pasta gibi bir tatlı değil. O yüzden yiyeceğim. Oğlum çok güzel lan. Kıvamı da çok güzel. Sakız gibi.
So good. Bayağı iyi be. Abartmıyorum. Oturup yarım kilo yersiniz. Ya öyle lezzetli, hafif. Oh. Üstüne bir de coconut. Oh. Şahane. Akşam yapılacak Tayland'da en güzel etkinlik bu. Bir ikincisi ise köpek kardeş. Eh? Ne? Lan coconut. It's coconut. It's coconut, gel. Come. Yemedi lan, coconut'ı beğenmedi. Götüm. Coconut'ımı ziyan ettirdi bana. Spa. Köpekler zaten tatlı niye yesin? Miu miu. Sanırım yağmurlu olacak. Birazcık gök gürültülü. Şimşekli bir hava var. Ha, şansınıza da şimdi olmuyor ha. Çöpümüzü atacak bir yer bulamadım. Çöpümüzü yanımızda gezdiriyoruz. Etrafta böyle tatlı tatlı barlar var abi. Bu klasik bir Tayland kombin abi. Aa, ikinci el ayakkabı 120 baht. Orijinal mi bilmiyorum ama ikinci eller. Bu arada güzel yedik. Karnım acayip tok. Coconutlı şey içtim. Sushi yedim. Ondan sonra coconutlı o yiyeceği yedim. Meyve yedim. Birisinden o yer fıstığını aldık. Enteresan şeyler yedim farklı farklı.
Ready?
Let's go. Yeah. Bunlar da buranın minibüsü abi. It's okay. We have the same thing in Turkey. Buranın minibüsüne de binmiş olduk. 8 bahtmış kişi başı. Fiyat da gayet iyi. Cam falan yok zaten abi direkt. Muşamba var. Muşamba içiyorsunuz. Herhalde birazdan inmem de gerekiyor. Emin değilim neredeyiz. Çok da gördüğümüz an. Oy. İniyoruz şimdi. Kafamızı vurmadan. Paramızı da buradan ödeyeceğiz. Sokun. Oy oy. Arkadaşlar. Benden bu kadar. Bugün gezdik, yedik, içtik. Çok güzel içeriklerle geleceğim dediğim gibi aklımda çok güzel planlar var. Kanalıma abone olup beni takipte kalıp destekleyebilirsiniz. Çok sevinirim. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.